Diyorum. Üçüncü win, üçüncü win. Nerede o? Nerede o? Üçüncü win. Şunu açalım Pelin'cim. Teşekkür ediyorum canım. Çok sağ ol. Bak baba üçüncü win'i nasıl alıyor? Nasıl gene babaya şerefsizlik yapılıyor? Baba o şerefsizliğe rağmen kazanıyor. İzle.
Ananas. Ananas yenmesin.
Ne? Değil mi? Dur hatta şöyle yapayım.
Şu anda her şey
Bir saniye şöyle yapayım. Beni görebilin maksat. Hem beni görebilin hem oyunu görebilin. Ve şöyle alalım kendimizi aşağıya doğru canım. Teşekkür ediyorum. Abi ananas öne geçti.
Sıkıntı yok.
Evet bakıyoruz. Baba oradan hemen bak.
O da hata yapabilir.
Aps, baba kendini hemen kaydırdı.
İnşallah yapar.
Evet, işte bu. Fırla.
Baba. Hep baba önde.
Çok iyisin.
Baba
Çok
Çok iyisin.
zıpladı.
Çekil.
iyisin Pelin.
Baba iki zıpladı.
Çekil bok.
Helal kız.
Dardan al, dardan al, dardan al
Baba tuttu.
Ben şu an bir de o kazanmasın diye yapıyorum, ciddiyim.
Pelin.
Bak şimdi başıma ne geliyor. Takılıyorum.
Aa, ben nereye takıldım?
Koş.
Ne oldu?
Şimdi olanı izle.
Ay be.
Ay.
Şey izle. Ama biz aldık. Zaten sonra biz alıyoruz. Zaten sonrasında klibin devamı yok sanıyorum ki. Ben bir şokla geri dönüyorum da bir dakika bekleyin durun. <laughs> Bir dakika bekleyin durun.
Ben mi?
Sus kadın. Arkada konuşan kadın kim, ben miyim? Bir daha konuşmasın. Bu kadın bir daha konuşmasın rica ediyorum. Teşekkürler. Bu klibin süresi kısa. Bunun uzun hali nerede? Bunun uzun hali nerede biliyor musunuz? YouTube'da. <laughs> Uzun hali YouTube'da. Sonrasında Allah'ıma şükürler olsun ki hak ettiğimiz win'i sökerek, sökerek ellerimizle <laughs> tırnaklarımızla kazıyarak alıyoruz ki ben tırnaklarımı yiyorum biliyorsunuz ki. <laughs> O yüzden kazımışım gibi bir ifadesi de var kendisinin. O şekil alıyoruz efendim. Sen de şurada durur musun ayrıca, burası çok sıcak. Şöyle duralım. Şuraya duralım. Teşekkürler canım. Öyle kal. Yani bundan sonra artık ortamlarda bahsederken benim yayıncımın 3 win'i var şeklinde bahsedebilirsiniz benden. Öyle bahsedebilirsiniz benden. Artık içiniz rahat olsun. Artık Pqueen izleyicileri rahat uyku uyuyabilir. <laughs> Rahat uyku uyuyabilirsiniz artık. Hepiniz mutlu bir şekilde yaşayabilirsiniz. Ben de dahil. Ben de dahil. <laughs>